E, dün buraya geldik. E, burada da üç tane hazırlık maçı oynayacağız. E, kampımızdaki maçları en iyi şekilde tamamlayıp Şampiyonlar Ligi ön elemesine en iyi şekilde hazırlanmak istiyoruz.
Evet Yunus, Adana Demirspor'da gösterdiğin performansı herkes biliyor ve senin potansiyelinin de aslında herkes farkında. Geçtiğimiz sezon beklediğin şansları belki bulamadın. Kendi potansiyelini belki çok fazla gösteremedin. Bu sezondan beklentin ne?
E, dediğiniz gibi geçen sene aslında çok büyük bir beklenti vardı benden. E, tabii ki de ben elimden gelen her şeyi yapıyorum. E, tabii ki kendi performansından daha önce, daha çok önemli olan şampiyon olmamızdı. Şampiyon olduk. E, bu benim için çok büyük bir gurur verici. Çünkü ben Galatasaray'ın altyapısına yetiştim ve şampiyonluklar, kupalar kazanmak benim her zamanki hayalim. E, bu sene gerçekten çok daha iyi bir Yunus olacak inşallah. E, bu sadece şu anda kampa odaklıyım ve kendimi en iyi şekilde geliştirmek, en iyi şekilde hazırlamak istiyorum. İnşallah benim için geçen seneden çok daha farklı bir Yunus olacak.
Yunus, sen geçen daha öncesinde aslında Şampiyonlar Ligi'nde şans buldun ama o zaman takımın belki ana parçalarından biri değildin. Bu sene daha önemli bir pozisyonda Şampiyonlar Ligi'ne hazırlanıyorsun. Bu nasıl hissettiriyor, bir heyecan oluşturuyor mu sizde?
E dediğim gibi ben on sekiz yaşımda e, ilk maçımı Şampiyonlar Ligi Fatih Hocam olduğu zaman bana şans vermişti. E, çok e, her oyuncunun hayalidir Şampiyonlar Ligi'nde oynamak. E, bu sene tabii ki dediğim gibi farklı bir e, Yunus olarak e, olacağım. E, inşallah Şampiyonlar Ligi'nde hocam bana şans verdiği takdirde elimden geleni yapıp Şampiyonlar Ligi'nde de e, en iyi yere gitmek istiyoruz.
Yunus, Hull City maçında da kaptan olarak sahaya çıktın. Büyük bir gurur. Neler hissettin? Neler söylemek istersin?
E, bir hayalimi daha gerçekleştirdim o gün hocamın sayesinde. E, çocukluk hayallerimden bir tanesini daha gerçekleştirdim o gün. E, benim için çok büyük bir gururdu, çok büyük bir mutluluk vericiydi. Ayrıyeten de bana çok büyük bir motivasyon sağladı. E, tabii ki de hayallerimden bir tanesi kaptan olabilmek. E, ama e, şu an e, nasıl diyeyim? İlk önce oynayıp ondan sonra Galatasaray'ın kaptanlığını yapmak istiyorum tabii ki de.
Yunus, senin gibi Türk toprak, topraklarından yetişip e, Real Madrid'e transfer olmuş bir kardeşim var. E, neler söyleyeceksin Arda Güler'le ilgili?
Vallahi Arda'yı hepimiz zaten sizler de biliyorsunuz. Bütün ülke olarak çok herkes beğeniyor. Çok büyük bir oyuncu bence. Ee, ülke olarak, e, kendim olarak çok büyük bir gurur duyduk. Çok mutlu olduk. E, tabii ki de önemli olan oralarda kalıp oralarda bizi daha da çok gururlandırması. E, İnşallah onun için e, hakkında hayırlısı olur. Allah yardımcısı olsun diyorum.
Başka soru var mı?
Şunu da soralım. Geçen sene çok önemli yıldızlar vardı ama bir yandan da çok iyi bir arkadaşlık ortamı vardı takım içinde. Bunu hep gördük biz. Sen de maç sonlarında röportajlarda bundan bahsetmiştin. Bu atmosfer tahmin ediyorum ki devam ediyor. Onu da biraz anlatabilir misin?
Ee, bizim en büyük e, motivasyonumuz, en büyük başarımızlardan bir tanesi arkadaşlığımızdı. Biz zaten bunu maçlardan önce, maç sonları her zaman çıktığımızda söylüyorduk. E, çünkü hani artık biz aramızda çok keyif alıyorduk. Çünkü oynadığımız futboldan, antrenmanlarda çok keyif alıyoruz. E, bu da bizi başarıya götürüyor. Şu anda da çok güzel bir ortamımız var. E, çok güzel gidiyor her şey. İnşallah bu sene de başarılı, başarılı her şey.
Yunus, e, geçen sene burada kamp yapıp şampiyon olmuştuk.
<laughs> Nando da şimdi dedi, sakın söyleme dedi, bozulmasın dedi. <laughs> Vallahi üç yıldır herhalde buraya geliyoruz. Burada üçüncü şampiyonluğumuzu almıştık. Şimdi yine buradayız. İnşallah da e, Süper Lig, Türkiye Kupası onları kazanıp e, Şampiyonlar Ligi'nde de ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz. İnşallah bu sene de şampiyon oluruz.